Hatemoğlu Kızıl Goncaları sunar.
Cüneyt mi daha dişli, Sadi mi zaman gösterecek. Budam için senin şevkinin çeperi nedir?
Bakım evidir. Böyle bir para yok.
Ben alırım. Biz evleneceğiz.
Ulan müptezel! En kısa sürede geleceksin. Feyza'yı isteyeceksin. Ben de sizi nikahlayacağım. Andolsun Feyza'yı sana kurban etmeyeceğim.
Evlenmekten feragat edersen karşılığında ben de sana dönerim.
Acabasız karar verdiğin için seviyorum seni.
Ne olursa olsun sarıp sarmaladığın için seni seviyorum.
Zeynep bir duvar.
Yıkarım. Ne yapmamı istiyorsan.
Vallahi hepimizi yakacaksın sen.
Kızıl Goncalar yeni bölümüyle pazartesi akşamı NOW'da. Hatemoğlu Kızıl Goncaları sundu.